Hiç bir zaman anlayamadım ki ben seni. Gör, gör
Ah kanka kızı iki dakika oyalasana ya. Ben yukarıya eve tuvalete çıkacağım.
Oğlum buranın tuvaletine girsene.
Oğlum ben genel tuvaletlere giremiyorum bilmiyor musun?
Hala mı öyle lan monşer gibi?
Oğlum ben pisuvardaki kıskanç bakışlardan über rahatsız oluyorum. Bir de benden önce tuvalete kimin girip çıktığını prensip olarak bilmem lazım. Ya kankam ya da sevgilim olabilecek insanlar olmalı.
Değişik bir mantık.
Misal bizim ev, sen kankamsın zaten her türlü okey. Deniz'le veya Açılay'la da bir gece geçirebilirim teoride.
Geçirirsin lan ablamla gece mece.
Teoride diyorum oğlum, pratikte benim de ablam.
Ha.
Aa, yani ben bir tuvaleti kullanacaksam erkekse yakın arkadaşım, kadınsa beğendiğim, teoride sevgili olabileceğim, bakımlı, hoş bir insan olmak zorunda.
Oğlum o değil de şu kız galiba sana kesin ki iki saattir bütün figürlerini sana doğru sana doğru yapıyor. Eve davet etsen alsana alsana alsana.
Ah bro, sanırım bu gece seni yine bizim salondaki yeşil koltukla entim bir gece bekliyor.
Gör artık kurtarmıyor yalnız kovboy dizaynı.
O zaman istersen yukarı çıkalım tatlım, orada devam ederiz muhabbete, ne dersin?
Okey. Ee, bu ev değil mi?
Ee, diş. Li bir ablam var benim. Çok dişli bir ablam var. Onun evi burası. Acaba dedim hani yani bizim evimiz olmadığı için rahat edebilir miyiz? Suratını bir asarsa çok çirkinleşebilir. O yüzden acaba ben, ben, ben yani. Ben, ben acaba ne yapsak bilemedim şu anda. Sen ne dersin Emir, ne yapalım?
Bir sorun mu var anlamadım.
Oh, sorun yalan kahvesinin cimriliği bebeğim. İki tane spot ne kadar abi? Al tak yani, nedir yani?
Nasıl yani?
Ya çok yorulduk diyor yani, anladın mı? Gürültülü müzik, spot ışıkları falan. Yani ne yapsak? Eve mi dağılsak acaba? Çünkü şu anda biz biraz dağıldık.
Hey, bu arada tamam okey ben hallediyorum, ben de. Okey. <clears throat> Aa, güzelim. Buradaki güzelim sadece ağız alışkanlığı. Sana bir taksi çağıralım, sen eve git ha?
Neden peki?
Ee, şöyle, çünkü e, sorun sen değil, ben de ben seni içeride güzel sandım.
Ne?
Gerçekten seninle ilgili değil. Barın ışıklandırması artı alkol bir yanılsama oluşturdu. Yoksa sen gerçekten iyi bir insansın. Okey, hatta hmm, dünyanın bazı bölgelerinde güzel bile sayılabilirsin ki ben o bölgelerde bulunmak istemem. Aa, yani anlayacağın benim standartlarımın alt sınırına bile çok uzaksın. Tanıştığımıza memnun oldum.
Allah belanı versin. Yüzeysel gerizekalı.
O sert. <laughs> Yalnız ne yapayım, ben seni güzel sandım.
Ben de seni adam sandım. Öküz.
Hey bir dakika, ben kadınlar dürüstlük seviyorlar diye şey yaptım. Hey!
Kadınlar enteresan kanka gerçekten. Yalan söyleme derler. Doğruyu söyleyince yüzeysel geri zeka olursun. Bu ne? Hadi tuvalete gidelim abi, hadi hadi. Gülme oğlum gülme ya, o neydi öyle? Ellerim ellerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.